Sevgili Malatyalılar, size Malatya Büyükşehir Belediyesi'ni ve Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan'ı şikayet etmek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde kendi cebimden vererek yaptırmış olduğum pankartları bir gün aniden hepsini söktüler, indirdiler. Sebebini sorduğumda üst geçitlere olmayacağını söylediler. Ben de bir şey demedim. Ancak gün itibariyle bütün üst geçitlere AK Parti'nin adaylarının afişlerini asmışlar, benim afişlerimi söktükleri yere. Ben kendi paramla yaptırdım. Bu kadar ayrımcılık olmaz, bu kadar vicdansızlık olmaz. Malatya'ya şikayet ettim. Malatyalıların vicdanına bırakıyorum. Sayın Selahattin Gürkan, siz bütün Malatya'nın Büyükşehir Belediye Başkanısınız. Bunu size yakıştıramadığımı söylemek istiyorum. Hatta gelmişler benim dükkanımın bulunduğu, ortak olduğum iş yerinin bulunduğu yere de asmışlar. Benim afişimi sökmüşler. AK Partili adayların afişini asmışlar. Daha önce burada benim afişim vardı. Kiralamış olduğumuz bir yere benim afişimi sökmüşler. AK Partili adayların afişini yapıştırmışlar. Yakıştıramadım. Milletin vicdanına, Malatyalıların vicdanına bırakıyorum. Keşke bu afiş asma hızını depremde gösterseydiniz. Ben afişlerimi kendi cebimden yapıyorum. Bu arkadaşlar afişleri hangi kaynaktan yapıyor ondan merak ediyorum. Ayrıca Malatya'daki bütün billboardlara AK Parti'nin afişleriyle donattılar. Onu da hangi parayla yapıldığını sormak istiyorum. Vatandaşın parasıyla, bizim paramızla seçim propagandası yapıyor Malatya Büyükşehir Belediyesi. Ve tekrar söylüyorum, keşke bu hızlarını, bu afiş asma hızlarını, billboard asma hızlarını depremde gösterselerdi. Depremde yok olanlar bugün ortaya çıkmış. Malatyalılara şikayetimdir.